Herkese merhaba. Bugün sizlere altıncı sınıf İngilizce dersi için önerebileceğim iki muhteşem kaynaktan bahsedeceğim. Hadi başlayalım. İlk önce More and More Practice Book kitabıyla başlayacağım. Kitap kapağı bu şekilde. Gayet eğlenceli bir görünüm veriyor kitaba. Güzel tasarlanmış bir kapak. Bu iki sayfada kitabın içindekiler bölümü yer alıyor. Bir sayfa çevirdiğimizde ise burada ünite ile ilgili, e, ünitede gördüğümüz kelimeler yer alıyor. Yani bir nevi sözlük işlevini görüyor. İlk önce ünitemizin, e, ünitemize geçtikten sonra bu şekilde kelimeler veriyor ve resimlerle eşleştirmemizi istiyor. Ve buralarda ise e, listening etkinlikleri olsun, normal okuyarak etkinlikler olsun, birden fazla etkinlik çeşidiyle sayfalar hazırlıyor. Ve e, vocabulary kısmına geçiyoruz. Burada konu anlatımı sayfasını veriyor ve ardından bize etkinliklerle değerlendirme seçeneği sunuyor. Burada ise gramer işliyoruz. Her bir ünitede farklı bir gramer konusu öğreniyoruz. Bu şekilde yine etkinlikler veriyor. Ve etkinlikler devam ediyor. Gramerler birazcık uzun tutuluyor o kitapta. Ve tabii ki reading bölümleri oluyor. Reading bölümlerinde hem listening olarak hem de metni okuyarak cevaplayabiliyorsunuz. İlla listening yapmak zorunda değilsiniz. Yani illa dinlemek zorunda değilsiniz. Okuyarak da anlaşılabiliyor bu etkinliklerin parçaları. Ve ardından da üç sayfalık bir test bulunuyor. Bence hani kitabın bu ünitelerde bulunan aşamaları, yani her bir sayfası çok güzel tasarlanmış ve e, çok da uğraşılmış sayfalar. Çünkü gerçekten İngilizcenizi geliştirmek istiyorsanız bu kitabı gerçekten çok öneririm. Çünkü yani gramer, vocabulary ve listeninglerde bolca bu kitapta yeri tutuluyor. Bu şekilde practice book içeriği bu şekilde. Ben size şöyle bir göstermek istiyorum içini hızlıca. Evet, şimdi ikinci kitabımıza geçebiliriz. İkinci kitabımız ise More and More Reading Alley kitabı. Bu da İngilizce paragraf çözmek için güzel bir kitap. İçinde beş yüz kırk soru bulunuyor ve doksan metin içeriyor. Bu şekilde her bir üniteye dair parçalar veriyor ve bunları cevaplamamızı istiyor. Bu şekilde ilk sayfasında örneğin Hababam sınıfı ile ilgili bir metin vermiş ve bize sorular ve bir tane etkinlikle ilgili, yani etkinlik vermiş. Bunları cevaplamamızı istiyor.
Sayfaları gerçekten çok renkli bu şekilde. Yani tam bir İngilizce paragraf çözüyoruz bu ünitelerde. Bu şekilde her bir üniteye dair parçalar veriyor. Bu şekilde çok güzel sayfalar hazırlanmış. Çok da renkli bence. Sayfalar bu şekilde çok güzel görünümler bence. Bu kitapta bu şekilde. Eğer hani İngilizcenizi geliştirmek istiyorsanız aynı zamanda paragraf çözerek de geliştirebilirsiniz. Bunun için de bu kitabı öneriyorum. Bu kitap, bu iki kitabı birden alırsanız tabii ki çok daha yararlı olur. İki kitapla birlikte İngilizcenizi geliştirmiş olur ve güzel bir İngilizceye sahip olursunuz. Tabii güzel bir çalışmayla. Benim videom bu kadardı. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.